Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce lütfen emeğe saygı olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını 11. bölüm kamera arkasından yepyeni şahane kareleri sizler için hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Biliyorsunuz ki artık yeni bölümümüze saatler kaldı. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Siz yeni bölümü beklemekte olun. Biz de sizlerle yepyeni kareleri paylaşacağız. Yepyeni videoları izlemek istiyorsanız da gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Videomuzu beğenip bize destek olmayı unutmayın.